Sevgili seyirciler, Honda ZR-V lansmanı için İzmir'e geldik ve İzmir'den İsa Bey'e geldik. Çok kısa bir rota, 7-8 kilometre kullandık. Araçla ilgili çok kısa bir deneyimimiz oldu ama şimdi gelin mikrofonumuzu önce kıdemli müdür yardımcısı Bülent Kılıçer'e uzatalım. Araçla ilgili bilgileri alalım. Daha sonra aracın tasarımı ile ilgili detayları anlatacağım. Ondan sonra güzel bir rotada aracı kullanacağız. Orada da aracın içinde giderken size aracın performansından ve diğer özelliklerinden bahsedeceğim. Japonya'da çıkalı bir sene oldu ama bize Avrupa ile aşağı yukarı aynı zamanda geldi ve oldukça şık bir model olarak gözüküyor. ZR-V'nin özelliklerinden bahseder misiniz? Neler sunuyor? Hangi motor seçenekleriyle Türkiye'ye geliyor? Ve tabii ki son günlerin en çok konuşulan konusu arz talep dengesindeki son durum nedir? Arzı karşılayabilecek misiniz?
İsterseniz sondan başlayayım. Hatta biraz belki de background'unu anlamak açısından ZR-V'nin çıkış amacından bahsedeyim. Nisan 2021 Honda şöyle bir açıklama yaptı globalde. 2030 yılında biliyorsunuz Avrupa'da özellikle çok büyük değişim öngörülüyor. O da içten yanmalı otomobiller artık bundan sonraki süreç içerisinde satılmayacak. Dolayısıyla Honda dahil bütün markalar artık elektrikli vizyonunu yavaş yavaş açıklamaya başladılar. Orada açıklanan şey şuydu. 2030 yılında biz de toplamda globalde satılan bütün araçların elektrikli payının yaklaşık %60'lar civarına çıkmasını hedefliyoruz. Daha da önemlisi 2035 yılına geldiğimizde bu %70, 2050 yılında da sadece otomobil değil, motosiklet, güç ürünleri ve diğer bütün ürettiğimiz içten yanmalı motorların tamamı elektrikliye dönecek ve sıfır emisyon hedefiyle gidiyoruz. Bu anlamda peki yatırımlar ne durumda diyecek olursanız eğer yaklaşık 70 milyar dolarlık bir yatırım Ar-Ge'ye şu anda kanalize edilmiş durumda ve tahmin ediyorum ki bu bilgi bile güncellenecek önümüzdeki dönemde. Çünkü çok hızlı bir gelişim var. Belki de bu 2050 yılını 2045'lere çekme yolunda ciddi adımlar atılacak.
ZR-V de aslında bir CR-V, HR-V arasına konumlandırılmış bir model. İkisinin arasındaki boşluğu dolduracak. Tüketicilere tabii ki bakmalarını öneriyoruz. Eğer böyle bir bütçeniz varsa, bir SUV istiyorsanız, hibrit istiyorsanız. Ama hibritle ilgili şunu söyleyeyim. Geçiş döneminde elektrikli araç almak istiyorsunuz ama çok emin değilsiniz. Biraz tasarruf istiyorsunuz, biraz geleceğe yaklaşmak istiyorsunuz. O zaman hibritler sizin geçiş döneminizdeki en mantıklı araçlar. Bu dönemi onlarla değerlendirebilir. Kendinizi elektrikliye hazırlayabilirsiniz. Bu araçla İlk 60 kilometreyi tamamen elektrikli olarak gidebiliyoruz. Evet. Duyduğum, öğrendiğim kadarıyla. Eğer şehir içinde hani ev iş arası 30 kilometre gibi ise 30 git 30 gel, o günü elektrikli olarak tamamlamanız mümkün. Bu da tabii ki büyük bir avantaj. Hani yakıt almadan ayı tamamlayabilirsiniz neredeyse. Uzun yol yapacağınız zaman da herhangi bir sıkıntı durumunda bir benzin istasyonuna girdiğinizde oradan aracın hemen deposunu doldurup yola devam edebiliyorsunuz. Sıkıntı da yaratmıyor. Dolayısıyla güzel bir çözüm hibrit araçlar ZR-V'de oraya bir renk katacak diye düşünüyorum.
Söylediklerinizi biraz datalarla destekleyelim isterseniz.
Evet.
Aracın boyutları, rakamlara boğmak istemiyorum ama referans noktamız şu anki satmış olduğumuz CR-V aracımızsa eğer 3 aşağı 5 yukarı aynı boyutlarda diyebiliriz. Diğer taraftan yakıt tüketimi açısından birleşikte size bir data veririm. Orada da işte yaklaşık 6 litrenin altında 5.8 gibi bir rakamımız var. O anlamda sizin de söylediğiniz gibi özellikle şehir içi ve şehir dışı kullanıyorsanız, özellikle şehir içerisinde elektrik motorunu çok fazla kullandığı için gerçekten çok tasarruflu bir araç. Belki şeyden de bahsetmek gerekiyor, aracın biraz özelliklerini hibrit olması münasebetiyle tanıtmak daha doğru.
Evet.
İki tane motor var. 2 litre bir içten yanmalı motor, atmosferik bir motor. Diğer taraftan iki tane de elektrik motoruyla destekleniyor ki bu işte o yakıt tüketiminin aşağı çekilmesi için en önemli etkenlerden bir tanesi.
Hı hı.
Atmosferik motor yaklaşık 143 PS güç üretirken 186 torkla karşımıza çıkıyor. Elektrikli motorlarda 184 PS beygir gücüne sahip, 315 Newtonmetre'de torka sahip.
Hı hı. Tork değeri var.
Evet.
Bunlar tabii bağımsız ama bileşik değerler değil.
Yani bağımsız birbirine. Evet, değil, bağımsız.
Dolayısıyla sadece elektrikle gidiyorsanız gücünüz ve torkunuz oldukça iyi. Benzinle gidiyorsanız da iyi. Şöyle açıklayayım orayı isterseniz. İkisini karma kullanabiliyorsunuz ama ilk gidişte şehir içinde sırf elektrik gidebiliyorsunuz. Uzun yola çıkıp performanslı kullandığınızda belli bir hızın üzerine çıktığınızda sadece atmosferik motorla gidiyorsunuz. Elektrik sadece destek oluyor. İki elektrik motordan bir tanesi jeneratör görevi görüyor. Bir diğeri ise tahrik gücünü sağlıyor. İşte bu sistem karma kullanımda 6 litre ve altında bir tüketim size sunuyor ki aracın ağırlığını göz önüne alacak olursak kasasını, heybetini, bu rakam çok iyi bir rakam.
Biraz önce söylediğiniz geri bildirimlerini Avrupa lansmanı vardı bir ay önce. Orada da gerçekten diğer bütün globalden birçok gazeteci arkadaşımız katılmıştı. Onlardan geri aldığımız bildirimler de bu şekildeydi, pozitifti. Ki biraz önce de çok güzel bir şekilde açıkladınız aslında.
Evet, son dönemde birbirinden güzel otomobiller kullanıyoruz, test ediyoruz. Teknoloji gelişiyor, elektriğe doğru hızla ilerliyoruz ama bu ara geçiş sürecinde hakikaten ben de hibrit otomobilleri çok beğenerek, keyifle kullanıyorum. Sessiz kullanmak mümkün, ekonomik kullanmak mümkün, yolda kalmadan, o risk olmadan kullanmak mümkün. Eğer siz de bir SUV alacaksanız bakabileceğiniz modeller arasında olduğunu söyleyebilirim. Bu keyifli sohbet için teşekkür ediyorum. Şimdi biz buradan Çeşme'ye doğru o Seferihisar'ın arka yollarından, güzel yollarından otobana çok fazla dokunmadan gideceğiz.
Evet.
Aracın biraz keyfini çıkartacağız ve içeride giderken aracın diğer detaylarından da ben size bahsedeceğim. Bülent Bey'e de teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ediyorum. Keyifli yolculuklar diliyorum size.
Teşekkürler. Evet, Bülent Bey'i dinledik. Sıra geldi aracı tekrar kullanmaya ama dışından isterseniz araca bir bakalım. Bakın, güzel bir güçlü SUV kimliği var. Sportif bir görüntüsü de var. Ön taraf size bazı markaları çağrıştırabilir bu ön panjur özellikle. Burada LED gündüz farları mevcut. Yine LED farlar içeride şık dinamik bir aydınlatma sağlıyor. Buradaki hava kanalından size bahsetmek istiyorum. Bu hava kanalı aracın aerodinamisine katkı sağlayarak tabii ki yakıt verimliliğine ve performansına da katkı sağlıyor. Buradan giren hava yan taraftan çıkıyor. Disklerin soğumasına da faydası var bu arada. Tabii ki bunlar güzel detaylar. Evet, ön yüzden şöyle arka tarafa doğru devam edelim ama lastik ebatlarına da bir bakalım. Nasıl bir ölçü kullanılmış bu araçta? 255, 225, 55 R18 ebadında lastikler kullanılmış ve siyah parlak detaylarla süslenmiş jantlar mevcut. Araçta güzel bir kombinasyon oluşturmuş. Çamurluklardaki bu renkli çerçeveler de güzel duruyor. Parlak siyah detaylar. İki renk seçeneği var. Biri beyaz, biri bu görmüş olduğunuz kırmızı. Tek donanım tipi var. Bu donanım seviyesinde de neredeyse araçta yok yok her şeyi bulabilirsiniz. Bakın yan tarafa doğru siyah detaylar özellikle B sütununda devam ediyor. Arkaya C sütununda da yine siyah parlak detayları görebiliyoruz. Yan taraf düz, çok fazla girinti çıkıntı yok ama böyle hafif etli bir görüntüsü var. Arka tarafta güzel bir spoilerimiz var. Balık sırtı antenimiz mevcut. Böyle arkaya baktığımızda da yine güzel bir görüntünün, sade bir görüntünün olduğunu söyleyebilirim. Sağ tarafta eHEV yazısını görüyoruz. Hibrit bir araç, 2 litrelik motora sahip. Şöyle bir de bagaja bakalım.
Elektrikli bagaj kapağını gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. 380 litrelik bir bagaj hacmine sahip. Arka koltukları yatırdığınızda 1301 litreye kadar çıkabiliyor. Bir de panzotun altına bakalım. Burada da bir minik saklama alanı mevcut. Evet, burayı da size göstermiş olduk kabaca. Şimdi gelin arka koltuğa bakalım. Aracın içi ferah olduğunu söylemiştim. CR-V ile boyutları neredeyse aynı. Dolayısıyla arkada bizi ferah bir alan beklediğini söyleyebilirim. Evet, biniş inişler rahat. Böyle biraz yukarı adım atarak biniyorsunuz. Arkadaki koltuklar oldukça geniş. Şöyle kol dayamaya da bir bakalım. Evet, bardak tutucu bölümler de burada. Arkaya iki kişi oturduğunda çok ferah bir alan bizi karşılıyor. 2 adet USB-C tipi giriş burada mevcut. Havalandırma kanalları var. Koltukların arkasında saklama cepleri mevcut. Ve tabii ki buradaki panoramik sunroof, iki parçalı cam tavan var. Arkaya kadar elektrikli şekilde açıldığında perde arka taraf daha da ferah bir hale geliyor. Evet, arkası da bu şekilde. Şimdi sıra geldi ön tarafa. Direksiyona geçelim, yola çıkalım. Yolda tabii ki motorun performansına ve tüketim verilerine de biraz bakalım. Evet, elektrikli koltuğun karşılama özelliği sayesinde koltuk geriye gittiği için inerken geride şu an çok rahat oturdum. Bakın buradan aracı çalıştırdığımda koltuk daha önce ayarlamış olduğum pozisyona geliyor ve daha önce ayarladığım o ergonomik şekildeki sürüş pozisyonuna rahatlıkla kavuşuyorum. Şimdi yola çıkıyoruz ama şu vitese de hemen dikkatinizi çekeyim. Bakın tam ortada, hiç çıkıntı yapmıyor. Çok rahat, sadece tuşlara basarak vitesi kumanda ediyorsunuz. Drive, nötr yani boş, geri vites kolu bu şekilde böyle parmağınızla dokunduğunuz anda geri vitese geçiyor. Park almak da son derece kolay. Arkasında drive modlar var. Drive modlarda ise ekranda snow, ekonomi, normal ve sport yazılarını alt alta görmek mümkün. Eğim iniş kontrol düğmesi burada. Elektrikli park frenimiz burada. Brake hold düğmesi burada. Yani aracı ayağınızı frenden çekseniz de sabit tutacak tuş burada. Hemen benim tarafımda bir Type A yani eski tip USB girişi var burada. Ama bir tane de yine önde Type-C dediğimiz USB girişi var. 4 tane toplam USB girişi mevcut. Gördüğünüz gibi çift bölgeli klima, petek dokulu bir tasarım ama içine havalandırma kanalları gizlenmiş. Burada multimedya ekranımız renkli olarak konumlandırılmış. Yine burada çok şık bir ekranımız var. Dijital birçok bilgiyi görüyoruz. Evet, hızlıca içerideki özellikleri anlattım ama gelin isterseniz yolda devam edelim. Bir türlü yola çıkamadık. Anlata anlata yolda da bir takım bilgileri sizlerle paylaşayım.
Evet, ara güzel yollarda kullandıktan sonra şimdi otobana çıktık. Tabii ki otobanda da bir performansını görelim istedik. Ondan sonra size anlatmaya başlayayım. İşte otoban performansı da ara yollarda olduğu kadar bence güzel. Ara yollarda elektrikli olarak gittiğimiz için çok sessiz. Otobana çıktığımızda ise içten yanmalı motor devreye giriyor ama performansı gayet iyi. Ses düzeyi çok normal. Hani araçta fazla bir bağırma duymuyorsunuz motorda. Fazla bir uğultu içeri gelmiyor. Bu yönüyle hoşuma gitti. Göstergeler dediğim gibi çok net okunuyor. Bu güzel. Buradaki multimedya ekranını sadece biraz eleştirebilirim. Tam ortada düz olarak konumlandırılmış. Biraz daha sürücü odaklı olsaydı bence ergonomi açısından daha iyi olurdu sürücü için. Şu an tam böyle araç içindeki herkesin görebileceği şekilde düz olarak konumlandırılmış. Bir burası var. Onun dışında diğer dokuları çok beğendim. Bu petek doku çok güzel. İçinde havalandırma ızgaraları gizlenmiş. Çift bölgeli klima, kablosuz şarj ünitesi, bardakları koyacağınız alan, bu orta bölüm deri ve yumuşak malzemeler. Kapı kolunun bu bölümleri yine çok şık olmuş. Deri yumuşak malzemeler. Bunlar tabii hem algıyı yukarı taşıyor hem de konforu arttırıyor. Şu anda örneğin çok süratli gitmediğimiz için elektrik ve içten yanmalı motor beraber çalışıyor uyum içinde. 2 litrelik normal bir motor var, atmosferik motor var. Daha önce de söylemiştim. 2 tane de elektrik motoru var. Biri jeneratör görevi görüyor. Bir tanesi tahrik gücü olarak kullanılıyor. Ve ECVT şanzıman var. Vites geçişleri, daha doğrusu sonsuz dişli olduğu için o vites geçişi diye tabir ettiğimiz geçişlerde hiçbir sarsıntı, hiçbir şey yok. Ve ECVT şanzıman da performans yönünden normal CVT'ye göre daha iyi. Bakın gaza bastığım anda gücü bana hissettiriyor. Tabii ki buradaki sürüş modlarının da bunda etkisi var. Şu an normal moddayım ama sport moda aldığınızda daha atak bir hale geliyor aracımız. Güvenlik yönünden ve konfor yönünden gerçekten beğenimi kazandı. Tabii ki tek dezavantajı 2 litre motor olması ve bunun da vergi dezavantajını beraberinde getirmesi. Şu anda tek donanım seviyesi ve çift renkle satılıyor. Belki farklı renk isteyenler olabilir. Onlar için de tabii ki kırmızı veya beyaz arasında seçim yapmak zorunda kalmaları da bir dezavantaj. Belki ilerleyen dönemlerde sayılar artınca diğer renklerini de görebiliriz.
Koltuk konforuna değinecek olursak koltuklar çok rahat. Burada hafızalı koltuklar var. 2 kademeli, 1 ve 2 olarak koltukları hafızaya alabiliyorsunuz. 8 yöne ayarlanabiliyor sürücü koltuğu. 4 yöne hareketli olarak da yolcu koltuğu ayarlanabiliyor elektrikli olarak. Dolayısıyla bir araçta isteyebileceğiniz, arayabileceğiniz hemen hemen her şey var. Ekonomi de var, yakıt ekonomisi de var. Şehir içinde kullanıyorsanız bir elektrikli araç olarak da kullanabilirsiniz. Ama uzun yola çıktığınızda da yolda kalma riski yok. Yakıtı doldurduğunuz an yola devam edebilirsiniz. Bu tip araçlarda genellikle süspansiyonları da soruyorsunuz. Ön tarafta MacPherson tipi süspansiyonlar var. Arka tarafta ise çok noktadan bağlantılı bağımsız süspansiyonlara yer verilmiş. Bu da arkada oturan yolcuların konforu için önemli bir detay. Evet, İzmir-Çeşme arası Honda ZR-V lansmanından ilk sürüş izlenimlerimiz bunlar. Umarım faydalı olmuştur sizlere kafanızdaki soruları cevaplamak adına. Bir başka lansmanda, bir başka test sürüşünde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.